Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere öyle bir sırrı ilahiden bahsedeceğim ki yine hayran kalacaksınız. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Fakat konuma başlamazdan evvel bir hatırlatma yapacağım. Abone olmak ücretsizdir. Abone olmadıysanız lütfen ücretsiz olarak abone olunuz. Videolarımızı beğeniniz ve tanıdıklarınıza muhakkak tavsiye ediniz ki sizlere de Allahu Teala hoca sevabı versin. Muhterem din kardeşlerim, bütün insanların arzusu dileklerinin, hacetlerinin yerine getirilmesi, yani dualarının kabul edilmesidir. Duaların ise kabul şartları vardır. O şartlara uyulmadan Allahu Teala duaları kabul etmez. Bu duaların kabul şartlarını bütün videoların açıklamasına yazdım. Yazmaya da inşallah devam edeceğim. Bazı Allah dostları bu şartların tamamına uyulmasa bile bir kısmına uyulsa ve şu dua usulü yapılsa o kişinin bütün duaları kabul olunur demişlerdir. Bunlardan birincisi Yasin-i Şerif ile dua usulleri. Fakat ben burada onu anlatmayacağım. Bir başka videomda onu anlatacağım. Burada anlatacağım husus şudur. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi vardır. Bir insanın çok mühim bir dileği, bir haceti, bir duası olsa ve onun kabul olunmasını çok arzu etse, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya niyet ederek Kur'an-ı Kerim'i okumaya veyahut da dinlemeye başlar. En'am suresinin yüz yirmi dördüncü ayeti kerimesine geldiğinde yapılacak bir dua usulü vardır. Bu usulü yüz yirmi dördüncü ayeti kerimede yapar ve sonuna kadar Kur'an-ı Kerim'i okur, sonunda dua eder. Bu dualar yüzde yüz kabul olunur. Eğer şu şekilde soracak olan olursa, hocam dilek ve arzum o kadar önemli, o kadar acil ki o kadar beklemeye zamanım yok, vaktim yok diye soracak olan olursa deriz ki o zaman En'am suresini başından sonuna kadar okur ve yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde o yapılacak usulü tatbik eder ve orada duasını yapar. Allahu Teala da onun duasını kabul eder. O usulü anlatmazdan evvel şunu söyleyeyim. Bütün dualar dua esnasında ya kabul olunur veyahut da kabul olunmaz. Diyelim ki dua esnasında daha duayı yaparken Duamız kabul olundu. Fakat onun bir yaratılma süreci vardır. O süreci beklemek icap eder. Duam kabul olunmadı diye dualarımızın kabul olunmamasına sebep olmamak lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insan duada acele ederse o zaman onun duası kabul olunmaz buyurmuştur. Eshab-ı kiram, Ya Resulallah duada nasıl acele edilir diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insan dua eder, dua ettikten sonra da birkaç gün içerisinde, birkaç saat içerisinde artık ne kadar zamanda diyecekse dua eder ve duam kabul olunmadı der. Böyle söylediği için duası kabul olunmaz, reddolunur. Bu konuyu da zaten ben dualarınıza kürtaj yapmayınız diye bir videomda izah etmiştim detaylı bir şekilde. Bu kadar izahattan sonra gelelim şimdi En'am suresinin yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde yapılacak olan dua usulü nasıldır? Onu anlatacağım. Burada En'am suresini baştan sona okumayacağım. Sadece yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimeyi okuyarak oradaki usulü tatbikli bir şekilde sizlere anlatmış olacağım. Fakat diğer bir kanalımda size onu baştan sona En'am suresinin okunuşu ve o dua usulünün yapılışı ile anlatacağım. Onu da topluluk sekmesinde yayınlayacağım inşallah. Gelelim şimdi o dua usulünün yapılışına. En'am suresini başından yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimeye kadar okuyoruz. yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimede şu şekilde okuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ câethum âyetun kâlû len nu'mine hattâ nu'tâ misle mâ ûtiye Resulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah diye altmış altı defa Ya Allah diyoruz ve şu şekilde Türkçe dua ediyoruz. Allah'ım, hamd alemlerin Rabbi olan sana mahsustur. Salatu selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun el ve eshabının üzerine olsun. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'in yüzü suyu hürmetine, En'am suresinin yüzü suyu hürmetine, En'am suresindeki esrarın yüzü suyu hürmetine, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine ve Allah ismi şerifinin yüzü suyu hürmetine bana şu şu isteklerimi ihsan ediver, şu duamı kabul ediver Allah'ım der ve yine salavat-ı şerife okur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala el seyyidina Muhammed diye ister Türkçesini ister Arapçasını okur ve şu şekilde dua eder. Diyelim ki en son salavat-ı şerife okuyor. Ben salavat-ı şerifeyi okuyup o şekilde devam edeyim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala el seyyidina Muhammed. Allahu e'lemu haythu yec'alu risaleteh. Seyusibu'llezîne ecramû sagârun indallahi ve azâb ve azâbun şedîdun bimâ kânû yemkurûn. Sadakallahu lazim. Ben burada sadakallahu lazim diyorum. Fakat bu dua usulünü yapanlar sureyi sonuna kadar okur. Eğer Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar okumaya niyet ettiyse Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar bitirir. Eğer o kadar vakti yoksa sohbetimizin başında anlattığımız gibi o zaman sadece En'am suresinin sonuna kadar okur ve sonunda tekrar dua eder. Allahu Teala en güzel vakitte onun duasını karşısına çıkarır. Muhterem din kardeşlerim, bu usul denenmiş bir usuldür. Hiç şüpheniz olmasın. İnanın ben bu usulü öğreninceye kadar bazı kabul olunmamış dualarım vardı. Bu usul ile o duaları yaptığımda o duaların kabul olunduğunu gördüm. Ben de sizlere bu duayı tavsiye ediyorum. Bazı Müslüman kardeşlerimiz şöyle dua arıyorlar. Diyorlar ki, hocam nokta atışı olsun, hemen olsun. Muhterem din kardeşlerim, Allahu Teala hemen yaratmaya kadir, muktedir, gücü yeter. Fakat Allahu Teala'nın bir adeti vardır. Allahu Teala bu alemdeki her şeyi sebeplerini yaratarak yaratır. Önce sebebini yaratır, daha sonra da size, bize duamızı yaratarak ikramda bulunur. Bunu da unutmamak lazım. Nokta atışı duadır bu. Fakat yaratılma zamanını beklemek lazım. Bir nokta atışı dua daha vardır.
O da Yasin-i Şerif ile alakalı olan bir usuldür. İnşallah daha önceden söz verdiğim gibi üç yüz on üç bin aboneye ulaştığımızda hediye olarak sizlere vereceğim bir usuldür. Fakat şunu unutmayınız, bu anlattığım usul ile o anlattığım veya anlatacağım usul arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de aynı tesir güç ve kuvvetindedir. Fakat Yasin-i Şerif biraz daha kısa olduğu için yapılması biraz daha kolaydır. İki usulün arasındaki fark sadece bu kolaylıktır. İnşallah önümüzdeki günlerde onun videosunu da hazırlamaya çalışacağım. Hazırladığımda onu da yayınlayacağım. İlla ki üç yüz on üç bininci abonede mi olacak? Öyle bir kaydım da şartım da yoktur. Belki üç yüz on ikide olur, belki üç yüz on dörtte olur. Videoyu hazırlama zamanıma bağlıdır. Çok kıymetli, değerli Müslüman kardeşlerim, böyle güzel videoları muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Abone olunuz. Abone olmak ücretsizdir. Bazıları abone olmayı ücretli zannediyorlar. Benim kanalımda abone olmak ücretsizdir. Videolarımızı beğeniniz, beğen butonuna basınız. Bu şekilde yapmanızın size hiçbir zararı yok fakat kanalımıza faydası vardır. Bu bilgileri tanıdıklarınıza gönderiniz. Tanıdıklarınıza gönderdiğinizde size hiçbir zararı yok. Faydası vardır. Hem size faydası var, hem bize faydası var. Siz de hoca sevabı alırsınız, biz de hoca sevabı alırız. Her birerimiz sevap zengini oluruz. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.